Hamam ilçesinde bir araya gelmişti. Şimdi de milletvekilleriyle buluşacak. Yeni yılın değerlendirmesi yapılacak. 2023 seçimleri öncesinde yol haritası çizilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Partili milletvekilleriyle AK Parti Genel Merkezi'nde 5 grup halinde bir araya gelecek. İlk toplantı ise çarşamba günü yine genel merkezde yapılacak. Erdoğan geçtiğimiz günlerde teşkilata seslendiği konuşmasında AK Parti olarak yüzümüzü yine milletimize dönecek. Milletimizin çizdiği istikamette yürümeye devam edeceğiz. Hiçbir ayrım yapmadan, kimseyi dışlamadan, kırmadan, dökmeden mesajlarımızı 84 milyonun tamamına ulaştırmaya çalışacağız demişti. İşte bu noktada milletvekilleriyle yaptığı toplantıda da uyarılarda bulunmasını bekliyoruz Erdoğan'ın. Son olarak 2021 yılının Temmuz ayında milletvekilleriyle görüşmüştü Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi de yeni yılla beraber yeniden milletvekilleri toplantısı başlıyor. İlk toplantıda çarşamba günü gerçekleştirilecek. Milletvekilleriyle görüş alışverişinde bulunulacak. Bu noktada toplantıda 2023 seçimleri öncesindeki çalışmalar ve atılacak adımlar ele alınacak. Erdoğan vekillerle illere ilişkin değerlendirmelerde de bulunacak. Bu noktada vekiller seçim bölgeleriyle alakalı taleplerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletecekler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da seçim bölgeleriyle ilgili bilgilendirecekler. 10 günlük aranın ardından çalışmalarına başlayacak meclisin yasama takviminin de toplantılarda yine ele alınmasını bekliyoruz. İlk toplantı çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında yapılacak. Erdoğan yarın da partisinin genişletilmiş il başkanları toplantısına başkanlık edecek. Burada da önemli mesajlar vermesini bekliyoruz Nilgün Balkaç.
Ahmet Furkan'ın bıraktığı noktadan AK